Müyesser Yıldız, bu kaotik gidişata karşı çözüm ne? 3 gündür Antalya Elmalı'da 7 yaşındaki kız çocuğuna ve 10 yaşındaki abine cinsel istismar suçlamasıyla tutuklanan anneleriyle üvey babalarının tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasını konuşuyoruz. Oysa tahliye kararı 6 ay önce verilmiş. Medya olmasa kimsenin ruhu duymayacaktı. Yetkililer de bu sayede öğrenmiş olmalı ki tepki üstüne tepki gösterip davanın takipçisi olacağı sözü verdiler. Önceki gün biz de 7 yıldır devam eden benzer bir çocuk istismarı davasında yaşananları aktardık. Özeti davanın başlangıcında 6 yaşında olan kızını istismarla suçlanan baba, yerel mahkeme tarafından 2 kez 30 yıl hapis cezasına çarptırılıp tutuklanmış, ancak istinaf her defasında delil yetersizliğinden babanın beraatine ve tahliyesine karar vermişti. İşte bu kişinin avukatı Şuayip Bolat'tan bir açıklama geldi. Açıklamasında söz konusu davada hukukun temel ilkelerinin çiğnendiğini, müvekkiline iftira atıldığını ve lehine delil toplanmadığını, çocuğun cinsel istismara ilişkin çizimleri annesinin yönlendirmesiyle yaptığını, annesinin amacının boşanma sonrası babanın evlatlarıyla tüm bağını kesmek olduğunu öne süren avukat Bolat şu iddialarda da bulundu. Yargılama sürecinde katılanın ve katılan vekilinin bel altı vuruşlarla basını kullanması, kadının ve çocuğun beyanının esas alınıp delil olarak kullanılmasının kötüye kullanılması, HSK'ya yapılan şikayetlerle savcıların korkutulması ve hakimleri etkilemesi sonucu yerel mahkeme vicdanları kanatan şekilde mahkumiyet, bölge idare mahkemesi ise hakkaniyetle beraat kararı vermiştir. Yerel mahkeme ikinci yargılamada da çocuğun yönlendirilmiş beyan ve çizimlerini esas alan çelişkili, tutarsız, bilimsel esaslara dayanmayan raporları gerekçe yaparak tamamen subjektif, varsayım ve yorum içeren, maddi gerçekle bağdaşmayan, her türlü şüpheden uzak, kesin ve inandırıcı delile dayanmadan karar almıştır. Avukat Şuayip Bolat, babanın 9 Ağustos 2014'te karakolda verdiği ilk ifadeyi de gönderdi. Şunları anlatmış. Hakkımda şikayetçi olduğunu beyan eden nokta nokta boşandığım eşimdir. Boşandığımızda iki çocuğumun velayeti ona verildi. Benim her ayın 1. ve 3. haftasında görmem, yaz tatillerinde de 1-31 Temmuz tarihleri arasında bende durması kararlaştırıldı. Hakkımda daha önce de defalarca şikayette bulundu. Boşandıktan sonra bana karşı elinden gelen kötülüğü yapmaktadır. Çocukları 1 Temmuz'da aldım, 19 Temmuz'da annelerini özledikleri için kendisine verdim. Bir gün sonra tekrar aldım, çeşitli illere götürdüm. Çocuklara bakacak herhangi bir bayan olmadığından temizlenmeleri için ben yıkadım. Ancak köyde kızımı yengem yıkadı. Onun dışında otellerde ve ayrı evde kaldığımızda kızımı temizlik için ben yıkarım. Ayrıca kızım tuvalette kakasını yaptığında kendisinin altını ben yıkamaktayım ve temizlemekteyim.
Bunlar temizlik maksatlı yaptığım işlerdir. Annesi bunları çarpıtarak kız çocuğuma istismarda bulunduğumu beyan etmiş. Suçlamalarını kesinlikle kabul etmiyorum. Kızımın yüzünde olan morluk abiyle itişmekteyken meydana gelmiş, ayağındaki morluksa sivrisinek ısırmasından meydana gelmiştir. Bir parantez açalım. Malum gündemde olan 4. yargı paketinde cinsel istismar suçlarında tutuklama için somut delil aranması şartı yer alıyordu. Elmalı vakasından sonra iktidarın çocuğa yönelik cinsel istismar ve cinsel saldırı suçlarında bu şarttan vazgeçmeyi planladığı bildirildi. Anlattığımız davada babanın delil yetersizliğinden beraatine karar verildiğini belirtmiştik. Avukatı beraatten sonra Yargıtay'a yaptığı başvuruda delil yetersizliğinden beraat kararı verilmesinin iftiraların hukuki açıdan karşılık bulması anlamına geleceği gerekçesiyle kararın düzeltilmesini istedi. Çocukların cinsel istismara maruz kalması bağlamında sadede gelirsek, delil yetersizliği, somut delil tartışmaları, hakkında vahim iddialar bulunanların tutuksuz yargılanması, yerel mahkemenin iki kez 30 yıl hapis cezasına çarptırdığı babanın üst mahkemede beraat etmesi, adaletin mahkemelerde değil, medya manşetleri veya sosyal medya paylaşımlarında aranıp hüküm kurulması. AKP Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un ifadesiyle yetkililerin dahi ilk anda sosyal medya üzerinden çok kuvvetli şekilde tepki vermesi. Bu kaotik gidişata karşı çözüm ne? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gibi mahkemelerde halk jürisi sistemine mi geçelim veya illegal örgütler gibi halk mahkemeleri mi kuralım? Müyesser Yıldız.